Anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı Doçent Doktor Habib Bostan ile damardan antioksidan tedavisi hakkında soru cevap.
Merhaba. Damardan Hocam merhaba. Ee, damardan antioksidan tedavi uygulamaları yapılabilir mi?
Merhaba. Evet, damardan antioksidan tedaviler yapılabilir. Vücudumuzda hayatımızın devam etmesi için gıdalar alıyoruz veya başka mineraller, vitaminler alıyoruz ve bunlar vücudumuzda bazı metabolizmalara tabi tutularak faydalı olan maddelere dönüşerek hayatımızı devam ettiriyoruz. Bu arada da bunların doğal olarak bir atıklar oluşmakta. O atıklar oluştuğunda bu atıklardan bir tanesi de serbest radikallerdir. Bu serbest radikaller vücudumuzda hücrelere, hücrenin içinde bulunan D N A'ya zarar vererek kronik hastalıkların oluşmasında, hatta kanserin oluşmasına neden olabilmektedir. Böyle atıkların fazla olduğu, yani serbest radikallerin fazla olarak ortaya çıkması durumunda biz bunu oksidatif stres deniyoruz ki bu oksidatif stres durumu dediğimiz gibi kronik hastalıklara neden olabilmektedir. Oksidatif stres durumunda iki türlü tedavi olabilir. Ağızda antioksidan maddeler alınabilir veya damardan alınabilir. Antioksidanlar bu oksidatif stresi ortadan kaldıran maddelerdir. Ve bunları oral olarak aldığımızda midemizden ve bağırsağımızdan geçtikten sonra kanla karışır ve burada etkilerini gösterir. Ama damardan alındığında daha hızlı bir şekilde etki edecekleri için bazı kronik hastalıkların önlenmesinde, oksidatif stres durumunda damardan antioksidan maddeler verilebilir.